Şimdi Ethem abi, somut bir şeyle konuşacağım. Senden bir şey rica ediyorum.
Estağfurullah.
Şimdi biraz sonra bir şey söyleyeceğim. Onu 20 farklı dile çevir. Etrafın geniştir. İngilizce, Arapça, Almanca, Farsça, İbranice, Fransızca, İspanyolca. Tamam mı?
Hı.
20 farklı, Japonca. Dünyadaki bütün tarihçilere, bütün bilim adamlarına meydan okuyorum burada. Çok somut konuşacağım. Ama ve dünyadaki bütün tarihçilere diyeceğim ki bu söylediğimi çürütün. Ama somut şeylerle ha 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 hi ho ho değil yani. Ha Kürt Kemalizmi, ha ırkçılık yapıyor değil. O Türk İslamcılarının namı diğer maymunların tavırlarıyla değil yani. Haşa maymunlara. Somut bilgilerle konuşacağım çünkü. Çok somut. İsim vererek, isim belirterek, tarih belirterek somut bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki 4 tane semavi din var. Bak iddia değil. Somut donelerle konuşuyorum. Ve dünyadaki bütün tarihçilere Arjantin'den, Brezilya'dan tut, Japonya'ya, Kore'ye kadar. Dünyada ne kadar tarihçi varsa hepsine meydan okuyorum. Çıksınlar bunu çürütsünler. Somut şeylerle desinler ki bak İbrahim Sediyani'nin söylediği bu şey yanlıştır. Yalan söylüyor. Aslı şudur diye, tamam mı? Ama dediğim gibi somut şeylerle. Ben çünkü somut şeylerle konuşuyorum. Bilimsel konuşuyorum. 4 tane semavi din var değil mi Ethem abi?
Hı hı.
4 tane. Şu bölümü lütfen 20, 30, 50 dile çevir, dünyadaki bütün tarihçilere gönder. Hepsinden cevap bekliyorum. Bir tanesi çıksın çürütsün. Bir tanesi. Eğer bir tanesi dahi çıkıp birazdan söyleyeceğim şeyi çürütürse ben bir daha hiçbir yayına çıkmayacağım. Elime kalem dahi almayacağım. 4 tane semavi din var. Ha. Bak isim veriyorum. İsim vererek konuşuyorum. 1.
Evet.
Zerdüştlülük. 2. Musevilik. 3. Hristiyanlık. 4. İslamiyet. Doğru mu abi?
Evet.
4 tane semavi var. Ben diyorum ki Kürtler, Kürt,
Hı hı.
Kürt ulusu, Kürt milleti bu 4 semavi dinin 4'ünden de devlet kurmuş tek millettir. Dünyada.
Bütün bir dünya. Kürtlerden başka bunu başarabilmiş olan, böyle bir tarihi olan ikinci bir millet yoktur. 4 semavi din var. Kürtler tarihte bu 4 semavi dinin dördünden de devlet kurmuş tek millettir. Tek. Milletlerden biri değil ha. Tek. İsim de veriyorum. Zerdüşt Kürt Devleti, Med İmparatorluğu, Hahameniş İmparatorluğu, Yahudi Kürt Devleti, Adiabene Krallığı. Başkenti de bugünkü Erbil'dir, Hevler. Kraliçenin ismi de Helena ve Talmud'dan da bahsediyor. Kürdistan Kraliçesi diye bahsediyor. Yahudi Kürt Devleti, Adiabene Kürt Krallığı. Ne dedik? Zerdüştü, Yahudi ikisi de var değil mi devletler? Devam ediyorum. Hristiyan Kürt Devleti, Mihrani Kürt Devleti. 5. 6. yüzyılda Kafkasya'da kuruldu. 100 sene yaşadı. 100 sene. 596 yılında kuruldu. 580'li yıllara, 680'li yıllara kadar. Yani kurulduğu zaman Hz. Muhammed hayatta ama peygamberlik daha gelmemiş. Yani İslam'dan önce. 596 yılında kuruldu. Mihrani Kürt Devleti. Hristiyan Kürtlerin kurduğu bir devlet. Kafkasya'da. 100 sene yaşıyor. Zerdüşt Kürt Devleti var. Yahudi Kürt Devleti var. Hristiyan Kürt Devleti var. Geriye ne kaldı? İslam. İslami Kürt Devleti de sana 50 tane sayabilir. Eyyubiler, Şeddadiler değil mi? Hezbaniler, Ravadiyeler, Mervani Devleti değil mi? Halen dahi günümüzde var bir tane. Federal dahi olsun. Şimdi nedir? Neyi söyledim Ethem abi? 4 tane semavi din var. Bak isim de veriyorum. Zerdüştlük, Musevilik, Hristiyanlık, İslam. Kürtler bu 4 semavi dinin dördünden de devlet kurmuş tek millettir diyorum. Devletlerin isimlerini de veriyorum. Değil mi? Ya somut somut isim vererek konuşuyorum. Yani somut. Şimdi somut isim vererek konuşan bir şey çürütmek için somut konuşman lazım. Yani ha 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 hi ho öyle itiraz edilmez buna. Somut bir şeyle konuşuyorum. İddia değil. İsimler de veriyorum. Zerdüşt Kürt Devleti, Med İmparatorluğu, Ahameniş İmparatorluğu. Yahudi Kürt Devleti, Adiabene. Hristiyan Kürt Devleti, Mihrani Kürt Devleti, İslami Kürt Devleti, Eyyubiler, Mervaniler, Şeddadiler bir sürü var.
Bütün tarihçiler, dünyada ne kadar tarihçiler varsa hepsine meydan okuyorum. Çıksınlar. Hangisi olursa olsun. İsterse bir Türk tarihçi çıksın, isterse bir İngiliz tarihçi, Arap, Arjantinli, Fransız, Japon fark etmez. Bir tanesi çıksın, benim bu söylediğimi çürütsün ya. Bu söylediğimi 100 tane dile çevirin, bütün dünyaya yayın, bir tanesi çıksın çürütsün. İsim vererek. Ben diyorum ki Kürtlerden başka ikinci bir millet yok. Dört semavinin yanlışsam, yalansam çıkın çürütün. Mesela gösterin bana. Hristiyan bir Fars devleti varsa ya da Yahudi bir şey devleti varsa, Alman devleti, Fransız devleti ya da Japonların kurduğu bir İslam devleti varsa, Yunanların kurduğu bir İslam devleti varsa, değil mi? Ya da efendim Rusların bir Zerdüşt devleti varsa, çıkın gösterin bana. Dört semavi dinin dördünden de devlet kurmuş Kürtlerden başka ikinci bir millet çıkın gösterin bana. Şu somut bir şeyle konuşuyorum değil mi Ethem abi? Şimdi
Yunanlar, Müslüman Yunanların kurduğu İslam devleti var.
Zerdüşt var mı? Yahudi var mı?
Yok.
Dördünden de diyorum. Üç tane olsa olmaz.
Yani Müslüman Yunanlar Anadolu'da çok fazla İslam devleti
Dördünden. olabilir. Ama Zerdüşt yok. Bak dördünden de diyor.
Evet, doğru.
Yani iki tane üç tane değil. Dördünden. Tek millet Kürtlerdir diyor. Şimdi çıkın çürütün bunu. Somut bir şeyle konuşuyorum. Ya Şimdi böyle somut şeylerle konuşana sen nasıl ırkçı diyorsun, şu diyorsun, çamur atıyorsun ya.
Evet.
Arkadaşım yanlışsa yalan konuşuyorsun. Olabilir, ben de insanım. Belki yanlış bilgiye sahibim. Çık düzelt, ben de sana müteşekkir olurum. Derim ki senin sayende gerçeği öğrendim. Ama somut bir şey göster ki bak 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 şu şu sebepten dolayı bak şurada yanlışım var. Bu söylediğin yanlış, çürük. Şimdi bunu yapamıyor, saldırıyor. Şimdi ben bunu niye anlattım? Şunun için anlattım. Şimdi sevgili Kürt, hani Kürtlüğünden utanıp, veya Kürtlüğünü seslendirmekten çekinip, Kürtlerin sembollerine politik sembol derken başkasının sembollerine bayram bayram diye tapan, başkalarına öykünen, kendini karga zanneden tavus kuşu. Biraz önce deminden beri anlattım her şeyi unut. Nuh, İbrahim, işte Asiye, Sümerler hepsini unut. Sadece bu son söylediğim şey bile. Sadece bu son söylediğim. Kürtlerin nasıl şerefli bir tarihe sahip olduğunu, Kürt olmanın ne kadar mukaddes, ne kadar şerefli bir kimlik olduğunu sana yetmiyor mu bunu göster? Sadece bu ya. Dört semavi dinin dördünden de devlet kurmuş tek milletsin. Ve sen bu milletin bir evladı olmakta utanıyorsun ya.
Sen bu milletin bir evladı olmaktan utanıyorsun. İlgini çekmiyor. Böyle bir milletin tarihi senin ilgini çekmiyor ya. Arapların 1500 yıllık tarihi, Türklerin 1000 yıllık tarihi, öbürlerin 500 yıllık tarihi, hayran kurbansın. Ama bu muazzam tarih senin ilgini çekmiyor ya.
Maalesef.
Okuduğun sitelerin, sosyal medyada takip ettiğin hesapların bunlarla alakası yok. Bir sürü Kürt tarihini anlatan, Kürtlerin tarihini anlatan bir sürü siteler var.
Üstadım bir videodan bahsetmek istiyorum.
Bir gün girmiyorsun. Kürtlerin tarihi hakkında bilgiler veren bir sürü Instagram hesapları var, Twitter hesapları yok. Hiçbirini takip etmiyorsun. İlgini çekmiyor. Ama ucuz ucuz şeylerin peşi, ucuz ucuz şeylere hayransın, gizli gizli takip ediyorsun. O kadar hayransın yani.
Bir şey yeri gelmişken burada tam bir şey söylemek istiyorum üstadım.
Hocam bu söylediğim bak, bu biraz önce söylediğim şey, bunu söylerken ciddiyim. 100 ayrı dile çevrilt.
Doğru.
Bütün tarihçilere göster.
Onu bizim arkadaşlar lütfen yapsınlar.
Birisi çıksın çürütsün hocam. Bu söylediğim şey
Editör arkadaşlarımız burayı kessin ve ayrı bir video olarak yapsın.
çürüsün. Eğer bir tane tarihçi çıkıp bu söylediğimi çürütürse ben söz veriyorum.
Hı.
Şeref ve namus sözü veriyorum herkesin önünde. Ben bir daha ne bir canlı yayına çıkacağım, elime yazarlığı da bırakacağım. Birisi çıksın çürüsün. Bu söylediğim şey. 4 tane semavi din var ve Kürtler 4 semavi dinin dördünden de devlet kurmuş yeryüzündeki tek millettir.
Yalnız bir şey, bakın tam da şimdi
Tek. Biri çıksın bunu.
peki.